Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. ve vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarını icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmi şerifleri kabul eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif, ruhi tayyiblerine hediye eyledik. Kabul eyle Allah'ım. Hz. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarını hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Din, vatan, hak ve hakikat uğrunda canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, gazilerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Tüm geçmişlerimizin ruhlarını hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım bütün dünyayı kuşatan salgın hastalık karşısında bizlere inayetini lütfeyle Allah'ım. Şu anda huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış, çaresizlere kucak açmış Necip milletimizden rahmetini esirgeme Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza ile. Ya Rabbi bu zor zamanlarda büyük bir özveri ile gece gündüz demeden çalışan, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere tüm çalışanlarımıza yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza eda ihsan eyle. Bu salgın hastalık sebebiyle vefat eden kardeşlerimize ve tüm geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ya ilahi, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere devletimizin bekası, milletimizin sıhhat ve selameti için çalışan bütün kardeşlerimize kolaylıklar nasip eyle. سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الْفَاتِحَة